Geldik 40'lı yaşlara.
Bir senem var.
Belki de 50. Bize bir şeyler olmaya başlıyor Burcu. Özellikle de 45'ten sonra. Ne oluyor, ne bekliyor bizi?
Şimdi Yeşim abla, kadınlar bir biyolojik saatle doluyor. Bu biyolojik saatimiz de yumurtalıklarımızda ve bizim hormon menbaımız da yumurtalıklar olduğu için yumurta rezervi düşüp yumurta kalitesi azaldıkça vücudumuzdaki östrojen ve progesteron dengesi değişmeye başlıyor. Ve bu tahterevallide östrojen baskınlaştıkça ve yine ilerleyen yaşlarla vücudumuzun yağ oranı artıyor, hareket azalıyor, metabolizma yavaşlıyor, insülin direnci de artıyor. Bu da östrojen tarafını destekliyor. Hareket azalıyor, belki kabızlık artıyor, karaciğer zorlanmaya başlıyor. Bu denge iyice bozuluyor. Peki ne oluyor? Verilemeyen kilolar, işte gitmeyen kanamalar, memede kistler, yumurtalık kistleri. Kadınlar bir anda kendini ameliyat masasında bulabiliyor. Bu nedenle 40'lı yaşlarımızı nasıl geçirdiğimiz, yani menopoza geçene kadar perimenopozal dönemi nasıl yaşayacağımız aslında 50'lerden sonrayı nasıl geçireceğimizin bizim için kısa bir fragmanı diyebilirim.
Harika anlattın. Peki vücuttaki östrojen dengesini korumak için hangi takviyeleri kullanıyorsun?
Benim için östrojen dengesini sağlamada en önemli 5 takviye. 1. Canımın içi resveratrol. 2. Koenzim Q10, özellikle aktif form ubiquinol. 3. Nikozinamid, ribozinamid türevleri, NAD'lar, aktif formları, NR'lar. 4. Melatonin gerçekten yumurtalıklarda telomer enzimini uzatıp, telomeri uzatıp adeta ölümsüzlük gibi bir etki yaratıyor. Geriye çeviriyor. Telomerle birlikte yumurtayla anti-aging yapıyor. Ve 5. Progesteron tarafını destekleyen hayıt benim bu dönemde hormon dengesi için en sık kullandığım destekler.
O zaman yumurtalık sağlığı için en iyi 3 ve en kötü 3'ü yakala bakalım.
Önce en kötü üçü söyleyeyim. Eğer yumurtalıklarınızı sevmiyorsanız ve rezervinizin hızlıca tükenmesini istiyorsanız şu üç şeyi yapın. 1. Sigara için. 2. Sık sık basit şeker tüketin. Ve 3. Toksik insanlardan, toksik ilişkilerden ve stresten sakın uzak durmayın. Korkunç bir işte çalışın. Mutsuz olduğunuz evliliğe devam edin ve toksik arkadaşları etrafınızdan eksik etmeyin. Bunları yaparsanız yumurtalarınızın kısa sürede tükenmesi garantili.
Oh.
Peki en önemli üç şey ne desem? 1. Özellikle iyi bir uyku gerçekten çok önemli. Melatonin yumurtalık sağlığında ve genel bütün vücudun HP aksına önemli.
Tabii iyileşmedi aslında, değil mi?
Evet. 2. Temiz beslenme tabii ki çok önemli ama biraz daha spesifik bir şey söylemek istiyorum. Beri grubu, kırmızılar. Onlarda çünkü polifenol çok fazla. Polifenolden sağlıklı beslenmek yumurtalık sağlığında gerçekten önemli. Öteki tarafta şeker zarar veriyor dediğim için burada şekersiz ya da işte insüline dikkat edin demeyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim. Sağlıklı cinsel hayat. Şimdi biz cinsellikten uzaklaştıkça adeta yumurtalıklar diyor ki bizlik bir şey yok galiba diyor. <laughs> Ve <laughs> Ya da tam tersi. Cinsellik oldukça özellikle perimenopoz dönemde bizlik bir şey mi var diye bir anda yumurta üretildiğini görebiliyoruz. Bu yüzden sağlıklı cinsel hayat hem üreme sağlığımız için hem ruh sağlığımız hem ilişkisel sağlığımız için çok kıymetli.
Bu anlamda fitoöstrojenlere girmek istiyorum. Kullanmak zararlı mı? Ne yapmamız gerekiyor?
Ya fitoöstrojenler kafasını insanların çok karıştırıyor. Hocam diyor bir fazla östrojen varsa veririz diyorsunuz. Bir östrojen yoksa veririz. Nasıl yani? Ben diyorum ki bunlar diyorum nabza göre şerbet veriyor. Hani böyle sandalye oyunu vardır ya Yeşim abla. İşte bir müzik çalar. İşte 5 kişi vardır, 4 sandalye vardır. 4 kişi oturur, bir kişi ayakta kalır. Şimdi fitoöstrojenler aynı böyle davranır. Eğer ortamda çok fazla östrojen varsa gider östrojenin oturacağı sandalyeye oturur. O zaman östrojen oraya oturamaz. Östrojen ayakta kaldığı için etki edemez. Fitoöstrojen oturur ama fitoöstrojen zayıf östrojenik etkilidir. Güçlü östrojenik etkili asıl östrojeni uzakta tuttuğu için de böylelikle aşırı östrojen etkisini hafifletmiş olur. Ama menopoz gibi bir dönemde ortalıkta hiç östrojen yokken de bütün sandalyeler boşken de 2-3 sandalyeye oturup <laughs> şöyle bir hani şey derler ya işte, o okullar açıldı deniz kenarı bize kaldı dercesine böyle birazcık oturup hafif östrojenik etki göstererek de menopozal dönemde yaşanan sıkıntıları hafifletebilir. Yani duruma göre değişkenlik gösteriyor. Burada dikkat edilmesi dönem özellikle kanser hastaları gibi ya da sıkıntılı kistik kitlesi olan hastalarda fitoöstrojenler farklı davranışlar sergileyebiliyor. Bu yüzden hekim kontrolünde kullanılması çok önemli.
Peki fitoöstrojen besinler dersek neleri sayalım?
Onu ben sana söyleyeyim.
Peki ben sayayım o zaman da.
<laughs> Her şeyi ben söyleyeyim. Fitoöstrojen besinler dersen.
Peki yulaf, keten tohumu, susam, beraberinde özellikle iyi kaynaklı soya, temiz içerik olması önemli. Bütün kök sebzeler, özellikle bu brazikalar ve brokoli, karnabahar, brüksel lahanası, pancar ve beraberinde de adaçayı tam bir fitoöstrojen olarak davranıyor. Ve bunları da biz zaten besin anlamında kullandığımız için o kadar minimal düzeylerde ki korkutacak bir durum söz konusu değil.
Evet yani değil mi? Hani bunu kapsülize etmiyoruz sonuçta. Mesela salatanın üzerine biraz keten tohumu serpmek. Besin içine yedirince.
Ve fonksiyonel hale getiriyoruz beslenmeyi. Ama pet şişeden su içtiğimizde sentetik olarak daha fazla östrojen alıyoruz. Haksız mıyım?
Evet, BPA ile birlikte
Bu yüzden de lütfen fitoöstrojenleri besin anlamında almaya özen gösterelim.
tüketmekten evet korkmayın. Güzel mesaj oldu.
Peki en sevdiğin konu kronik kandida ve kronik vajinit.
Evet, başımızın belası.
Bitmeyen akıntı, kaşıntı ve bizim en çok da başımıza gelen aslında problemlerden bir tanesi.
Koku.
Neden sebep oldu ve nasıl kurtulacağız?
Vallahi biliyorsun benim şey lafım vardı. Geçmeyecek bir pandemi diye. Gerçekten öyle. Kronik vajinit kadınları çok ciddi anlamda etkiliyor. Hayat kalitelerini çok bozuyor ve bizim de en çok uğraştığımız hasta grubu. Kronik vajiniti niye tedavi edemiyoruz? Çünkü adı vajinit ama kronikleşince artık vajinanın hastalığı olmuyor. Bir yerin florası bozuksa kaynak neresidir?
Bağırsak.
Bağırsaklar. Ama biz branşlaştığımız için Pratikte ben de öyle değildim. Hiçbir kadın doğum uzmanında oturup da hani bağırsağa döner mi? Hatta kim hasta soruda ne alakası var falan gibi de cevaplar. <laughs> Eskiden diyorum ben de veriyordum mesela bu cevapları diye ama çok alakası var. Çünkü yayınlar diyor ki senede 4'ten fazla vajinit geçiriyorsanız dönün bağırsağa bakın, bataklık bağırsaktır. Bu yüzden geçmiyor. Bu yüzden sana biraz sonra soracağım Candida diyeti nasıl bir diyettir diye ama ben bir de vajina özelinde anlatayım. Şimdi bu aslında kronik vajinit olduğu zaman vajinanın kendi flora yapısını bozup onların yerine geçen çok patojen, istilacı bir bakteri mantar grubu oluyor. İyileri öldürüyor, onlar yerleşiyor. Böyle olduğu zaman oranın dokusu da toprak da vajina mukozası da bozuluyor. Bir de onlar böyle slime gibi bir tabakayla yerleşiyorlar. Bir biyofilm oluşturuyorlar ve bu yüzden bu biyofilm olduğu için de istediğimiz kadar ilaç, fitil kullanalım. En fazla geçici süreyle susuyorlar ama tek bir ilişkiye girmek bir mekanik etki yaratıyor ya da işte bir havuza girmek, bir kadeh şarap içmek, peynir yemek hemen tekrar artmalarına sebep oluyor. O yüzden kronik vajinit tedavi edeceksek tedaviyi iki parça ayırıyoruz. Bir yandan önce bütün kan değerlerini ideale getiriyoruz. Çünkü büyük bir istilacılarla mücadeleye gireceğiz.
Tabii.
Aynı zamanda kandida ile mücadele eden karvakrol gibi, MCT oil gibi desteklerden faydalanıyoruz. Bir yandan ben biliyorsun vajinaya şu biyofilmleri yıkmak ve vajinanın o eski güzel bağışıklığı yüksek günlerine geri getirmek için vajinal lazer, ozon gibi uygulamalar yaparken bağırsağı toparlamak için de hastaları sizlere gönderiyorum ve siz onlara kandida diyeti uygulatıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Özellikle şekersiz bir beslenme planı uyguluyoruz. Çünkü mantarlar şekeri çok seviyorlar. Bir mantarlar aynı zamanda fermente ürünleri de çok seviyorlar. Yani sirkeyi, turşuyu ve mayayı çok seviyorlar. Çünkü maya mantarı besler.
Buradan çok gol yiyoruz. Hocam ben iyileşeyim diye çok sirke içtim. İşte yoğurt, ayran, şöyle şeyler yaptım. Bol bol probiyotik diye işte turşu yedim. Oysa ki
Oysa ki maya mantarı besler. Dolayısıyla da biz bu dönemde fermente ürünleri maalesef kesiyoruz. Beraberinde kandida aynı zamanda ağır metal habercisi de olabiliyor. Çünkü vücudumuzda kandida ağır metali bağlamak için de bulunduğundan dolayı aslında şekersiz beslenmeye giderken bir taraftan da mutlaka ağır metal temizliğine yönelik destekleyecek planda da bulunmamız gerekiyor.
bu diyet esnasında ciddi die-off dediğimiz iyileşme krizleri, ürtikerler, sivilceler görülebiliyor.
Çok ciddi iyileşme krizleri. Aynen öyle.
Korkmamak gerekiyor ama bu diyeti mutlaka uzman bir hekim ve diyetisyenle birlikte yürütmek gerekiyor.
Birlikte yapılması gerekiyor. Yosun desteği, Epsom tuz banyoları, beraberinde zeolit dediğimiz işte vücuttaki ağır metali atan bütün sistemi aynı anda kullanıyoruz ki bu anlamda kişi tekrar retox dediğimiz tekrar zehirlenme haline geçmesin.
Gerektiğinde. Ve çözebiliyoruz birlikte.
Evet, keyifli.
<laughs>